Herkese merhabalar. Sağlıkta Yenilikçi Yaklaşımlar video serimizin ikinci bölümündeyiz. İkinci bölümde yenilikçi fikirlerin projeye dönüşmesi, uygulanması aşamalarını anlatacağım. Yenilikçi yaklaşımı geliştirmek için yapılan örnek uygulamaları anlatacağım. Yarışma ve ödüllerden söz edeceğim. Evet, hazırsanız konumuzu anlatmaya başlayalım. Video serimizin ilk bölümünde sağlıkta yenilikçi yaklaşımların neden, nasıl geliştirileceğini, hizmetin geliştirilmesi ve iyileştirilmesinde katkılarını, fikirlerin ortaya çıkma ve değerlendirme aşamalarını anlattım. İzlemeyenler için bu bölümü izlemelerini öneririm. İkinci bölümde yenilikçi fikirlerin geliştirilmesi, planlanması, projeye dönüştürülmesi, ödüllendirilmesi, beklenen faydayı sağlamasını anlatacağız. Konuyu anlatırken Laodikya Antik Kenti'nin görüntüleriyle birlikte anlatacağım. Çünkü antik kentin yer aldığı, Laodikya Antik Kenti'nin yer aldığı Denizli ilinden örnekler vereceğim. Yenilikçi yaklaşım için kurumda yöneticiler eleştiriye ve öneriye açık olmalı. Yenilikçi fikirler seslendirilmeli. Fikirlerin paylaşılabileceği yöntemler, platformlar olmalı. Her fikre hak ettiği değer verilmeli. Sağlıklı filtreleme sistemleri olmalı. Kişiler değil, fikirler değerlendirilmeli. Yenilikçi fikirler, yenilik içeren uygulama projeleri kurumlarda desteklenmeli. Örneğin hastaneler. İlde veya bölgesel olarak desteklenmeli. Örneğin sağlık müdürlükleri. Ülke genelinde yapılan uygulamalarda desteklenmeli. Örneğin Sağlık Bakanlığı ya da sivil toplum örgütleri gibi. İlk bölümde anlatmıştım. Sağlıkta FikirŞenliği ile yenilikçi fikir oluşmasına ve paylaşılmasına olanak sağlandı, desteklendi. Bunun yanı sıra katma değer sağlayacak yenilikçi fikirlerin uygulanması ve uygulama projesine dönüştürülmesi de önemli. Bu konuda yine Türkiye'nin Denizli ilinde yapılan bir çalışmayı anlatayım. Denizli Sağlık Müdürlüğü tarafından Sağlıkta Başarılı Ekip Ödülü düzenlendi. İl genelinde tüm sağlık kurumları katıldı. Yenilikçi fikirlerin konu ve uygulanan yöntem açısından örnek olacak uygulama projelerinin desteklenmesi amaçlandı. Bu projede yenilikçi yaklaşımların yanı sıra ekip çalışmasını, çalışanların katılımını desteklemek, teşvik etmek ve ödüllendirilmek istendi. Sağlıkta Başarılı Ekip Ödülü her yıl düzenlendi. Sağlık çalışanlarından oluşan ekiplerin projelerine ödüller verildi, ödül törenleri düzenlendi. Bu törenler çalışanların motivasyonunu artırdığı gibi heyecanlı ve güzel anlar yaşanmasına neden oldu. Sağlık çalışanları bir araya geldiler, projeler planladılar, geliştirdiler, uyguladılar ve ödüle aday oldular. Projeler adaletli, tarafsız, objektif değerlendirildi.
Bu değerlendirme için sağlıkta başarılı ekip modeli geliştirildi. Sağlıkta başarılı ekip modeli önceden belirlenmiş kriter gruplarından oluştu. Modelin kriterlerine göre uygulama projeleri önce masa başında, sonra uygulama alanlarında incelendi. Değerlendirme aşamasında proje konusunun, içindeki uygulamaların, kullanılan teknik ve yöntemlerin yenilikçi ve yaratıcı ögeler içerip içermediğine de bakıldı. Yine projenin benzer kurumlara örnek olması değerlendirme kriterleri içinde yer aldı. Böylece yenilikçi yaklaşım süreci desteklendi. Bu kriterlere göre değerlendirme sonucunda her ekibin projesinde sayısal bir sonuç ortaya çıktı. Ödüle aday projeler eğitimli, deneyimli ekipler tarafından değerlendirildi. Katılan tüm projelere değerlendirme sonuçlarını ve iyileştirmeye açık alanlarını anlatan geri bildirim raporları hazırlandı. Geri bildirim raporları ödül töreninden sonra ekiplere teslim edildi. Sıralamaya göre en yüksek puan alan ekiplere ödüller verildi. Büyük ödül, başarı ödülleri gibi. Dereceye giren ekiplere ödül verilmesi için her yıl ödül törenleri düzenlendi. Ödül törenlerinde ödül alan ekiplerin sevinç ve coşku görüntüleri görülmeye değerdi. Ödül törenlerine ödüle aday ekiplerin yanı sıra çok sayıda sağlık çalışanı da izleyici olarak katıldı. Her sağlık çalışanı kendi kurumundan ekiplerin ödül almasını, sonuçların açıklanmasını heyecanla bekledi. Aynı dönemde Türkiye Kalite Derneği İzmir Şubesi tarafından Ege bölgesini kapsayan yılın başarılı ekip ödülü de düzenlendi. Denizli İl Sağlık Müdürlüğü'nün ödülüne katılan projeler daha sonra bu ödüle başvurdular. Kalite Derneği'nin ödüllerinde Ege bölgesinde başarılı sonuçlar elde ettiler. üç yıl üst üste büyük ödül, aynı yıllarda da yedi tane başarı ödülü kazandılar. Daha sonra Denizli'den ekipler Sağlık Bakanlığı tarafından en iyi uygulama ödülüne de katıldı. Büyük ödül ve başarı ödülleri kazandı. İl genelinde düzenlenen Sağlıkta Başarılı Ekip Ödülü çalışanları motive etti, destekledi. Sağlık çalışanları projeler ürettiler. İldeki ödüllerin teşvikiyle bölgesel ve ulusal düzeyde de başarılar elde ettiler. Bu örnek iyi uygulamaların, yenilikçi yaklaşımların, ekip çalışmasının, çalışanların katılımını desteklemek için kurumlarda ve ilde ödüllerin ve desteklerin geliştirilmesi gerektiğini gösteriyor. Ülke genelinden ve Denizli'den örnekler verdim. Yenilikçi yaklaşımların ve iyi uygulamaların geliştirilmesi için kongreler, yarışmalar düzenleniyor. Ama hem kurumsal, hem yerel, hem de ulusal destek ve teşvikler artırılmalıdır. Bunlar iyi uygulamaların, yenilikçi bakış açısının kurum kültürüne yerleşmesini sağlayan dış motivasyon destekleridir. Kurumlarda yenilikçi yaklaşımlar için öncelikle yönetim önemlidir. Yöneticilerin eleştiri ve öneriye açık ya da kapalı olmaları, çalışanlarla iletişimi yön belirleyicidir.
Ee, sağlıkta yenilikçi yaklaşımların gelişiminde en büyük engel üst yönetimdir. Tam tersine bu yaklaşımların gelişmesinde en önemli lokomotif yine üst yönetimdir. Eğer tünelin ucunda ışığı görmezse çalışanlar katılmazlar, fikir üretmezler. Liderlik sorunları çözmek için insanları bir araya getirmektir. Sağlık hizmetlerinde yenilikçi uygulamaların artırılması ve geliştirilmesi için yenilikçi yaklaşım kültürünün oluşturulması gerekir. Eğitimlerin ve uygulamaların yapılması yenilikçi yaklaşımın gelişmesini sağlar. Yöneticilerin çalışanların eğitilmesi, desteklenmesi, ödüllendirme sistemlerinin oluşturulması gibi görevleri bulunur. Yöneticiler yenilikçi fikirlerin ortaya çıkmasına aracı olmalı. Yenilikçi projelere yeterli kaynak ayırmalı. Yenilikçi fikirleri faydaya dönüştürmelidir. Yenilikçi yaklaşımlar sürecinde yöneticiler yol göstermeli, öncülük etmeli, sorumluluk üstlenmelidir. Yenilikçi yaklaşım, yenilikçi fikrin ortaya çıkarılması, uygulanması, projeye dönüştürülmesidir. Yöneticiler yeni fikirlerin geliştirilmesini ve paylaşılmasını destekleyen bir kurumsal yapıyı geliştirmelidir. Bu zamanla kurum kültürüne de dönüşür ve yerleşir. Yenilik süreçleri için ekip çalışmasına yönelik modeller oluşturun. Kurumda iyileştirme ekipleri, proje ekipleri, kalite çemberleri gibi çalışma grupları kurun. Bu gruplar sorunu çözmek ve hizmetin geliştirilmesi için yeni çözümler geliştirecek ekiplerdir. Bu ekiplerinize beklentilerinizi anlatın, yönlendirin, destekleyin. Bu ekipler yeni fikirler geliştirir, çözüm önerileri ortaya koyan ekipler olabilir. Aynı zamanda isterseniz fikirlerini uygulayan proje ekiplerine de dönüşebilir. Çalışma alanlarına göre kurulan komitelerimiz var. Komiteler konularında sorunları görüşmek, tartışmak, çözüm amacıyla oluşturulan çalışma gruplarıdır. Türkiye'de kalite ve akreditasyon standartlarına göre çalışan güvenliği, hasta güvenliği, eğitim, tesis yönetimi, enfeksiyonları önleme, radyasyon güvenliği, klinik kalite iyileştirme gibi komitelerimiz var. Bu komiteleri de yenilikçi fikirler açısından destekleyin, yönlendirin, çalışanlarınıza eğitim verin, yaratıcılıklarını ve hayal güçlerini kullanmalarını isteyin. Olabildiğince çok fikir üretmeleri için teşvik edin. Kutunun dışında düşünmelerini önerin. Aslında kutu yaratıcılığı yok eder. Kutu dediğimiz genel anlamda kutu olası çözümler için bir dizi kısıtlama sağlayan bakış açısıdır. Kutu kabul ettiğimiz ve sorgulamadığımız uygulamalardır. Ön yargılardır. Kutunun içinde düşündüğünüzde sınırlar içerisinde kalıyorsunuz ve zaten var olanı kopyalıyorsunuz. Yeni bakış açısı bu kısıtlamaların önüne geçer. Çalışanlarınızla yaptığınız görüşmelerde zaman zaman kutunun dışına da çıkmalarını, farklı bakış açısıyla olaylara bakmalarını da önerin.
Çalışanlarınıza yenilikçi uygulamaları geliştirecek yöntemleri anlatın. Problem çözme tekniklerini anlatın, kalite iyileştirme araçlarını anlatın, neden sonuç analizini anlatın, beyin fırtınasını anlatın, balık kılçığı diyagramını anlatın. Ekip ve komiteler öncelikle size çözüm önerileri geliştirirler. Sonraki aşamada bu e, komiteleri isterseniz proje uygulama ekiplerine de dönüştürebilirsiniz. Videolarımı uzun ve sıkıcı olmaması için onar dakikalık bölümler halinde planladım. İlerleyen video bölümlerinde özellikle kalite birimlerinin, kalite iyileştirme ekiplerinin ve komitelerin çok işine yarayacak konuları anlatacağım. Örneğin problem çözme teknikleri, kök neden analizi, neden sonuç analizi, beyin fırtınası gibi konuları bölüm bölüm ayrıntılı şekilde anlatacağım. Sağlıkta Yenilikçi Yaklaşımlar serimizde örneklerle ayrıntılı bilgi vermeye çalıştık. Dilerim faydalı olmuştur. Sevgili izleyiciler, hastanelerde kalite yönetim direktörü olarak görev yaptım. İl Sağlık Müdürlüğü'nde il kalite koordinatörü olarak görev yaptım. Sağlık Bakanlığı'nda kalite değerlendiricisi olarak görev aldım. Sağlıkta Akreditasyon Kurumu'nda akreditasyon denetçisi olarak görev aldım. Hem uygulayan hem denetleyen iki farklı yönde deneyimlerim oldu. Deneyim ve bilgilerimi paylaşarak katkıda bulunmak istiyorum. Siz de yorum ve görüşlerinizle, önerilerinizle bize katılın. Birlikte daha güzel, daha faydalı videolar hazırlayalım. Kanala abone olun, bizi izlemeye devam edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.